25 Ekim 2025
25 Ekim 2025 Tarihinde SARIYER
tarihinde SARIYER KAZIMKARABEKİR PAŞA MAHALLESİ'NDE
KAZIMKARABEKİR PAŞA MAHALLESİ'NDE
temsilciler olarak
temsilciler olarak
yaptığımız toplantıda
yaptığımız toplantıda
2024 yılında
2024 yılında
Büyükşehir Belediye Meclisi'nde
Büyükşehir Belediye Meclisi'nde
alınmış olan
alınmış olan tapularımızın verilmesi kararının
tapularımızın verilmesi kararının gereğinin yerine getirilmesi için
gereğinin yerine getirilmesi için
önümüzdeki günlerde
önümüzdeki günlerde bütün
bütün vicdan sahibi şerefli haklarının idrakinde olan
vicdan sahibi şerefli haklarının idrakinde olan
komşularımızla
komşularımızla önce
önce SARIYER Belediye Başkanlığı'na
SARIYER Belediye Başkanlığı'na hep birlikte gideceğimize
hep birlikte gideceğimize gitmek gerektiğini
gitmek gerektiğini komşularımıza
komşularımıza anlatacağımıza
anlatacağımıza
hep birlikte
hep birlikte
şerefimiz üzerine
şerefimiz üzerine Söz veriyoruz.
söz veriyoruz. Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Hak mücadelemizdeki
hak mücadelemizdeki birliğimiz sonuna kadar sonuna kadar haklarımızın
birliğimiz sonuna kadar sonuna kadar haklarımızın takipçisi olacağız.
Takipçisi olacağız.